2025'te otomobil almayı düşünenler ekran başına. Bugün sizlere fiyat performans dengesi, düşük yakıt tüketimi, uygun bakım masrafları ve güçlü ikinci el piyasasıyla şu an alınabilecek en iyi aracı anlatıyoruz. Liste başındaki model 1.5 CVT. Neden mi? Hemen bakalım. Fiyat ortalama 1.50 TL ile segmentinin en ulaşılabilir hibrit sedanı. Yakıt, hibrit teknolojisi sayesinde şehir içi 4.0 litre 100 km civarında tüketim. Performans 122 HP güç, CVT ile sorunsuz ve konforlu sürüş. İkinci el, Toyota'nın yüksek ikinci el değeriyle 3 yıl sonra bile zarar etmeden satabilirsiniz. Ayrıca dayanıklılığı, konfor seviyesi ve düşük servis maliyetleriyle hem genç kullanıcılar hem de aileler için mükemmel tercih. Listemizin devamında ise HR-V Sandero 208 ve geliyor. Hangi araç sizin için uygun? Yorumlara yazın, birlikte değerlendirelim.